Nasıl her satranççı İspanyol açılışını bilmeli ise Vezir Gambiti de yine bilinmesi gereken açılışlar arasındadır. Vezir Gambiti pek çoğunuzun bildiğini düşündüğüm gibi D dört D beş sonrasında beyazın C dört sürerek piyon feda etmesi. Buradaki fikir C piyonunu merkez mücadelesine sokmak. Aslında vezir gambiti diyoruz ama siyah bunu kabul ettiğinde beyazlar bu piyonu gerek E dört, gerek doğrudan E üç veya önce at F üç sonra E üç hamleleriyle C dört piyonunu geri alabilir. Hatta doğrudan vezir A dört şahlı da alma imkanı var ama veziri tabii erken çıkmak istemiyoruz. D dört, D beş, C dörde pek çok değişik hamle var. E altı, C altı ve daha sonra farklılaşan sistemler, devam yolları. Bununla beraber eğer siyahlarla daha oyunun başında heyecan arıyorsanız ve rakibi zorlamak istiyorsanız ve dahası uzun uzun teoriyi bilmeyip kendinize has bir teoriyle oynamak istiyorsanız o zaman, o zaman size tavsiyemiz E beş ile Albin karşı gambite girmeniz. Rakip daha yeni gambit yaptı vezir gambitine ama siz gambiti kabul etmediğiniz gibi hayır ben kendi oyunumu kuracağım diyerek bir piyon feda ediyorsunuz. Şimdi neler oluyor? İki türlü alış var. Öncelikle C alır D beş, vezir alır D beş hamlesine fırsat verir. Siyahın veziri etkili bir şekilde oyuna girer. At C üçte vezir rahatsız etme imkanı yok. Çünkü vezir alır D dört var. Öte yandan D alır E beş mantıklı gibi. Yani bir piyon kazanacaksak aslında kazanca götüren yol bu. Şimdi burada işte Gambit'in fikri ortaya çıkıyor. Siyahlar D dört sürüyor. Bu sürüşle siyah tabii ki kritik C üç ve E üç karelerini kontrol etmekte. Bu sebepten beyaz vezir gambitindeki doğal gelişim olan at C üç hamlesini yapamayacak. Artı birazdan göreceğiz E üç hamlesi de yapılamıyor. Eğer beyazlar D dört piyonunu ortadan kaldırayım derse ve E üç sürerse o zaman başına bin bir türlü iş geliyor. Bunu uzun uzun inceleyeceğiz. Başka ne oluyor? E, beyaz atını C üçe çıkamadığı için siyahlar hızlı bir şekilde gelişecek. Örneğin at C altı oynayacak. Fili F beşe veya G dörde çıkabilir. Siyahın fili yine B dörtten veya C beşten gelişebilir. Sonuçta beyazlar rahat rahat gelişmekte. Şu anda siyahlar son hamlesini yaptı. İki filin önünde açık. Atı C altıdan çıkabilir. Tabi buradaki tek sıkıntı belki de E beş piyonu da bize baskı yapıyor diyebilirsiniz ama siyahın F altı sürüp o piyonu da ortadan kaldırma imkanı var. E F altı alınca siyah at F altı yapıp tempo ile gelişebiliyor. Bu da siyahın fikirlerinden birisi. Yani Gambit'in ruhuna uygun bir konum ortaya çıkmış durumda. Yaptığımız gambitle piyon fedasıyla rakibin gelişimini engelliyoruz hafiften ve hızlı gelişime ağırlık veriyoruz. Bu sistemin, bu gambitin iyi tarafı, bir başka iyi tarafı diyelim, o da teorisinin çok olmaması. Eğer on, on beş, yirmi hamle süren teoriyi öğrenmekten, ezberlemekten bıktıysanız, kendinize has bir oyunla rakibi şaşırtmak istiyorsanız, Albin Gambit tam size göre. Üstelik günümüzde üst düzey oyuncular tarafından da oynanıyor. Morozevich sistemin başlıca uygulayıcılarından ve hatta online satranç oynanan Internet Chess Club'da kişisel bilgilerinin bir bölümünü şu sözlere ayırmış. Beyazları C dört oynamaktan vazgeçirmektir amacım diye yazmış. Evet, neden bunu diyor? Çünkü D dört, D beş, C dörtten sonra E beş hamlesiyle beyazları C dörtten vazgeçirebileceğini düşünüyor. Yani bir dönem bu açılış konusunda, bu gambit konusunda o kadar fanatik olmuş. Ve gerçekten de çok iyi sonuçlar elde etmiştir. Sokolov, Gelfand gibi oyuncuları yenmiştir. Bunları ileride inceleyeceğiz. Ve bu rakipleri minyatür sayılabilecek, üst düzeyde minyatür sayılabilecek hamle sayısında yenmiştir. Şimdi bazı yanlış hamleleri incelemeden önce şu bilgiyi de verelim. Bu açılış, bu gambit ilk ne zaman oynandı? İlk olarak bin sekiz yüz seksen bir yılında Cavalotti ile Salvioli arasında oynanmış. Bu iki oyuncuyu da tanımıyorum, itiraf etmek gerekirse. Ama ancak bin sekiz yüz doksan üç yılında Adolf Albin bunu Lasker'e karşı oynayınca resmi olarak Albin Karşı Gambiti adını almıştır.
Albin bu oyununda efsanevi dünya şampiyonu Lasker karşısındaki oyununda kötü bir şekilde yenilmiş. E, yense belki çok daha popüler olurdu o dönemde. Ama yenilmesine rağmen ilginç bulunmuş bir gambit ve sonradan Lasker de bu gambiti en azından bir simultanede uygulamıştır. O oyunda inceleyeceğiz. Şimdi gelelim beyazın neler yapabileceğine. Aslında şah gambitiyle benzerlik kurarsak, daha doğrusu Falk bir karşı gambitle benzerlik kurarsak şöyle olur. E dört, E beş, F dört şah gambiti ve şimdi işte burada Falk bir karşı gambit de D beşte. Yani vezir gambitinin simetriği. Olay şah kanadına geçiyor. Şimdi beyaz alınca siyahlar benzer şekilde Albin karşı gambitteki gibi E dört sürüp F üç ve D üç karelerini kontrol ediyordu. E, bu sistemde de beyazın en iyi hamlesi D üç yapıp E dört piyonunu ortadan kaldırmaya çalışmaktı. Şimdi dönelim vezir gambitine ve Albin karşı gambite. D dört, D beş, C dört, E beş, D alır E beş sonrasında siyah D dört yapınca e, beyaz bu piyonu ortadan kaldırmaya çalışsın. Madem konuma baskı yapan piyon bu, E üç yapsın diyelim. İşte burada eğlence başlıyor. E üç soru, çünkü fil B dört şah var. Pek çok zaman bu tür bir şah çekiş taşların değişimiyle rakibin gelişimini tamamlamasıyla sonuçlanır. Örneğin şöyle düşünürsek fil D iki yaptı, aldık, çok safça bir hamle. Rakip de alıyor ve vezirini geliştiriyor. Bu beyazın işine gelen bir şey. Ama fil B dört şah fil D iki yapınca şimdi siyahın bir sürprizi var. Konuma ısınmak için ve devam yollarını iyi hatırlamanız için burada soralım. Acaba siyahın sürprizi ne? Siyahın sürprizi bir başka alış yapmak. D alır E üç ünlem. Fili feda ediyor siyahlar. Fil alır B dört yapalım. Önce fedayı kabul ederek varyantı kontrol edelim. Şimdi ne elde ettik? E buradan bir şah çekiş var. Bunu kullanalım. E alır F iki şah. Güzel işler yolunda. Şah F iki alırsa vezir boşta bir saptırma gibi. Ama tabii beyaz almak zorunda değil. Şah E iki. Şimdi vezir alır D bir, şah alır D bir, F alır G bir vezir, kale alır G bir sonrasında duruma bakalım. altı piyona altı piyon, taşlar eşit ama beyazın fil çifti var. Pek işimize yaramadı. Geri dönelim. Başka bir alternatif var mı?
Benzer şekilde önce bunu alırsak F G bir vezir, vezir D sekiz, şah D sekiz, kale G bir. Yine çok farklı bir konum oluşmadı. Beyazın daha iyi olduğu bir durum. Tekrar soralım. Burada siz düşünün yine. Acaba siyahın farklı bir hamlesi olabilir mi? Aklınıza herhalde şu şah çekiş gelmiştir. Fil G dört şişliyoruz ama at F üç kapatılıyor. Eğer fil G dörde at F üçü de gördüyseniz o zaman aklınıza gelen hamle şu olmalı. F alır G bir at, ünlem. İşte kritik hamle bu. Şah çekerek çıktığımızdan vezirle veziri alma fırsatı bulamıyor. Kale alır G bir yapınca ise fil G dört şiş oyunu kazandırır. İşte her şey bu at çıkışına bağlı. F G bir at ve kazanır. Şimdi e, almak zorunda değil ama şah E bir oynasın vezir de tutmak için. O zaman hücuma devam. Vezir H dört şah. Çünkü vezir D bir, şah D bir sonrasında tamam at öndeyiz ama fazla olduğumuz at dışarı çıkamayan at. Birazdan alınacak. Bir işimize yaramaz. O yüzden taş fazlamızdan yararlanmak için saldırgan oynamalı. Vezir H dört şah. Şimdi G üç yaparsa vezir E dört çifte vuruş. Hemen kayıp. Şah D iki oynamalı. E o zaman da at C altı yapalım. Fili de istedik. Fil C üç kaçarsa fili çıkalım tempoyla. Fil G dört ve ardından uzun rok geliyor. E artık siyah daha ne isteyebilir ki? Hem hiçbir şey altta değil, fazla, bir de beyazın G birdeki atı alması lazım. Hem de mat eden bir saldırısı var. Gelişimi harika. Öyleyse bu konumu kazanç olarak değerlendiriyoruz. Gelelim bu duruma. İşte tekrar edelim. Burada E üç hatalı piyonu kaldıracağım derken, yani farklı bir karşı gambitle benzerlik kurup böyle oynarsanız başınıza fil B dört hamlesi geliyor. Fil D iki yapınca masumane şekilde D alır E üç. Şok edici bir hamle. Fil B dördün olmadığını gördük. Şimdi F alır E üçe bakalım bari.
Bu durumda en azından beyazın piyon yapısı berbat. E üç ve E beş piyonları açık E hattında. Böyle bir kazanım var siyahın. Ama daha fazlası için oynayalım. O zaman da şu açılan E bir H dört ölümcül çaprazından yararlanacağız. Vezir H dört şah. G üç kapatınca vezir E dörde girelim. Kale istedik tabii ki. At F üç yapsın. Örneğin. O zaman da vezir alır E üç yaparım. Açmazdan aldık. File iki kapatırsa gelişime devam. At C altı, fil G dört, uzun rok ve gayet iyi. Tabii fil alır B dörde, at alır B dört. E bu sefer C iki karesinden problem çıkabilir. Nasıl olur? Fil F beş geldikten sonra at C iki şah tehdidi var. Tabii burada vezir E dörde vezir F üç kapatabilir ama o zaman fil alır D iki yaparım. At alır D iki. Vezir alır E beş yapıp B iki piyonunu isterim. E, piyonumu geri aldım. E üçte ayrık piyon var. Beyazın gelişimsiz şah kanadı konum var. Yine siyah iyi. Geriye dönelim. Başka ne olabilir? Fil B dört, fil D iki, D alır E üçe. Bir de vezir E dört şah olabilir. Beyazların da şah çekmeye hakkı var. Bir tür çifte tehdit bu. E, fil D yedi iyi değil. Vezir alır B dört, E alır D iki. E, vezir alır D iki yapalım. Veziri ortada tutmayalım. Beyaz değişimlerden yarar sağladı. Hala piyon önde. Piyonu F dörtte koruyacak. Hatta sağlam bir şekilde F dört at F üç ve gelişimi tamamlayacak. Bu istemeyeceğimiz bir şey. O yüzden at C altı yapmalıyız. Şimdi fil alır B dört benzer sorunlar yüzünden iyi değil. Neden? E alır F iki var. Şah F ikiye vezir H dört şah. Klasik şahımız. Şimdi şah E ikiye gidersem vezir alır C dört şah ve B dörtteki fili alır. Çifte tehdit. G üç oynarsam yine vezir D dört şah. Şah G ikiye gittiğinde vezir alır B iki. Yine çifte tehdit. Tabi A biri de istiyor. Üçlü tehdit diyebiliriz. Başka ne kaldı? Şah F üç oynayabilir.
O zaman da fil G dört şah çekelim. Şah E üçe çıksın. Burada belki değişik hamleler de olabilir. Ee, at H altı olabilir at F beş fikriyle. Beyaz şah mat ağında. Belki uzun rok olabilir. B dörtteki fil de istekte kalabilecek. Ama sonuçta siyahın çok kuvvetli bir mat atağı olduğunu söyleyebiliriz. Taşları gelişimsiz yerlerinde duruyor. Ve siyahlar için bir gambit konumu için ideal bir durum. Evet, bu şekilde fil alır B dört yarar sağlamıyor. Peki F alır E üç oynarsa ne yaparız? Yine benzer hamle. Vezir H dört, şah, G üçe, vezir E dört. Kaleyi istedik ve ne yapsın beyaz? Kayıp vaziyette. Fil alır B dörde, vezir alır H bir ve G biri de istiyoruz. İşte vezir A dört hamlesi de erken şah çekiş hamlesi de işe yaramıyor. Ama yaradığı durumları da gördük. O yüzden vezir A dördü kontrol etmeliydik. Fil B dört şah hamlesine fil D ikinin sonuçlarının iyi olmadığını gördük. O zaman bir de at D iki hamlesini deneyelim. Bu da büyük bir sorun yaratmaz. Çünkü D alır E üç yapacağız. F alır E üçten sonra yine istediğimizi elde etmiş olduk. Beyazın E üç ve E beş piyonları zayıf. Her an hedef olabilecek durumda. Tamam, piyon alttayız ama fazla piyon bu işaretlediğimiz piyonlardan biri, düşünün artık. Normal gelişime devam edelim. At C altı, E beşi istedik. At F üç yapınca da fil G dört. Bakın siyahlar fillerini nasıl geliştirdi? İki tane açmaz yarattı. Gambit'in ruhuna uygun olarak siyahlar gayet rahat bir şekilde gelişiyor. Hem de minimum bedelle. E şimdi tehdit at alır E beş. Zayıf piyonlardan birisini almak. Yapabilecek bir şey yok. Fil E iki yapsın örneğin. O zaman da fil alır F üç. Burada fil E iki değil de A üç yapsa değişik hamleler de vardır eminim ama fil C beş oynayıp E üçe basabiliriz. E, at B üç piyonu korumanın yollarından birisi. O zaman gönül rahatlığıyla vezir D bir, şah D bir, uzun rok atıp oyun sonuna geçmek de mümkün. Uzun rok, e, şah C ikiye gitsin. Filimiz istekte. Fil E yedi oynayalım.
Tehdit yine F üçü alıp E beşi almak olabilir. E burada at H altı, at F beş gibi hamlelerimiz de var. B üçteki at uzakta, oyun yine siyahın lehine. Şimdi beyaz fil E iki oynarsa fil alır F üç, fil alır F üçe de vezir H dört şah gelebilir. C dörde baktı. G üç yapınca da vezir alır C dört mümkün. E fikir uzun rok, at E yedi, E beşi almak, F beşe zıplamak, E üç piyonuna basmak. Siyahın türlü türlü fikirleri var ve bu arada vezir beyazın geçiş karesini tuttuğu için beyazlar rokta atamıyorlar. İşte bu şekilde Albin karşı gambite bir giriş yapmış olduk. İlk incelediğimiz devam yolu D dört piyonunu ortadan kaldırmak için yapılan E üç sürüşüydü. Evet, işte burada E üç sürmek cazip gibi gözüküyor. Ama bu hamlenin fil B dört yüzünden başarısız olduğunu gördük. Bu çok bilinen bir tuzaktır veya devam yoludur diyelim ama şu şekilde, yani fil D iki, D alır E üç, fil alır B dört, E F iki, şah E iki ve F G bir at devam yoluyla kaybedilen en az otuz tane oyun var database'lerde. Bir sonraki bölümde beyazın daha mantıklı devam yollarını incelemeye başlayacağız.